Evet sevgili dostlarım, ben Duran. Karavanda soğutma çözümleriyle ilgili neler yapabiliriz? Karavanın kendi enerjisini kullanarak içeriği soğutabilecek bir çözüm peşindeydim. Bu yüzden e, yaptığım araştırmalarda portatif split klima gördüm. E, Koçtaş'ın bir ürünüydü, Bliss marka. En düşük soğutma kapasitesi olan beş bin B T U'luk olan klimayı sipariş ettim. Üzerinde gücüyle ilgili herhangi bir bilgi yoktu. Benim gücümde karavanımın kurulu gücü bin, bin wattlık e, akıllı invertör var. Bunun üzerindeki bir gücü kaldırmıyor. Çünkü daha önceden denedim. Burada daha önceden e, bin beş yüz, bin dört yüz wattlık bir elektrik süpürgesini çalıştırmayı denedim. Bir otuz saniye falan çalıştırdı. Daha sonra e, akıllı invertörümüz error vermeye başladı. Kapattık. Bu yüzden bin wattın üzerindeki gücü çalıştırma şansım yok. Peki bin wattın altında bir güçle e, neler kullanabilirim? Çünkü bin watt e, gücüm var ama bin wattın içerisinde bir de invertör var. İnvertöre yaklaşık bir yüzde on on beş civarında enerji sarfiyatı var. Buzdolabına da düştüğünüz zaman klima için beş yüz ya da altı yüz civarında, altı yüz wattlık bir e, enerji kalıyor. Buna göre bir soğutucu bulmam gerekiyordu. E, Bliss marka beş bin B T U'luk soğutma kapasitesi olan klimayı sipariş ettim. İnternette bununla ilgili herhangi bir gücüyle ilgili bir bilgi yoktu. E, gücünün düşük olabileceğini düşündüm. Çünkü Koçtaş'a gittiğimde oradaki görevli de aynısını söyledi. bin wattın altındadır bu dedi. İnternetten sipariş geldi. Baktım kutunun üzerinde bin dört yüz watt yazıyor. Hiç kutusunu açmadan geri iade ettim. Ne yapabiliriz diye düşünmeye başladık işte. Bir arkadaşımın tavsiyesi e, sulu sistem klima değil ama soğutucu önerdiler. Ondan aldım. Beko Havadar aldığım cihaz. Şimdi onun denemesini yapacağız. Markası Beko. E, gücü altmış beş watt. Şu anda çalışmaya hazır. Ama e, içerisine buz koymamız gerekiyor. Buz kalıpları koymamız gerekiyor. Şimdi onları koyalım. Beko havadarımızın önce fişini takıyoruz.
Daha sonra şu kısmı açıp şu su haznesini dışarıya çıkarıyoruz. Ve soğuk su bekliyoruz. Şu şekilde iki tane buz kalıbı çıkıyor kutunun içerisinden. Ayrıca ben yine de buzla takviye ediyorum. İki kalıp buzu da buraya koydum. Evet, minimum ve maksimum e, suyun konulabileceği yerler var. Eğer maksimumu geçirirseniz buradan su taşması yapıyor. Minimumun biraz üzerinde suyu ve buzu doldurdum. Şimdi yerine yerleştiriyorum. Havadarımızı, fanımızı çalıştırmadan ya da soğutucuyu çalıştırmadan önce buradaki değerlere bakıyoruz. otuz üç nokta dokuz santigrat derece şu anda karavanın iç sıcaklığı var. Perdeleri de çekiyoruz. Evet. elli dört, yüzde elli dört nem var. otuz üç nokta dokuz santigrat derece sıcaklık var. Saat on bir elli iki ve havadarımızı, soğutucumuzu çalıştırıyoruz. üç adet fan hız ayarı var. Ben orta, ortaya getireceğim bunu. Gece yatarken sesi biraz daha azaltıyor olabilir. Şu anda fanda kullanacağız. Soğutmaya bastık. Serin serin gelmeye başladı. Artık karavanın kapısını da kapatacağım. Pencereler kapalı. Karavanımızın kapısını kapattık. Perdeyi de çektik. Saat on iki sıfır iki. Sıcaklık otuz üç nokta bir santigrat derece. Nem yüzde elli altı. Yaklaşık sıfır nokta sekiz derece bir düşüş yaşadık sıcaklıkta. Ancak nemde artış var. Çünkü e, içeriye o soğuk su sistem içerisinde devir daim yapılıyor. Onun yarattığı serinlik içeriye üfleniyor. Ancak ortamı da nemlendirdiğini biliyoruz. İçerisine koyduğumuz suyun azalmasından belli oluyor. Bir özelliği daha var cihazın. Kendi başına çalışmaya başladığında belirli bir süre sonra tüm ışıklarını kapatıyor, gösterge ışıklarını kapatıyor. Bu da çok güzel bir düşünülmüş. İçeriye ısı alışverişini azaltacağız. Zaten perdelerimiz şu anda ısı alışverişini epeyce bir azaltmış durumda. Sadece bu bölgede açıklık var. Henüz buraya ne yapacağımıza karar vermediğimiz için kaldı ama buraya da bir perde yapacağız. Bir de arka tarafa dışarıyı izlemek için koyduğum pencereler açık. Onlara da yine perde gelecek.
İki taraflı sağlı sollu perdelerimiz var. Evet, saat şu anda on iki on iki. Cihazı çalıştırdıktan sonra yirmi dakika geçti. yirmi dakika içerisinde nem yüzde altmış ikiye çıktı. Sıcaklık da otuz iki nokta sekiz dereceye düştü. Klimalar çalışırken ortamdaki havayı kuruturlar. Bu da baş ağrısına sebep olur. Bu cihaz tam tersi bir fonksiyonu var. Ortama nem veriyor. Ya içerideki ortamda sıcaklık düşüyor ama nem yükseldi. Karavanın önünden müthiş bir sıcak alıyor camlardan. O bölgeyi izole ettiğimiz zaman içerideki e, ortamı da bu cihaz serinleteceği için tahmin ediyorum karavanın içerisinde e, bu cihazla birlikte oturulabilecek. Saat on iki yirmi iki, otuz dakika oldu ve otuz dakikada sıcaklık otuz iki nokta beş santigrat dereceye düştü. Nem yüzde altmış yedi idi bir ara, şu anda yüzde altmış üç. Bunun sebebi benim karavanın kapısını açmam oldu. A-, kapıyı açtım, bir otuz saniye kadar, e, içeriye havalandırdım. O havalandırma esnasında nem yüzde altmış bire kadar düşmüştü. Şu anda yüzde altmış üç civarında. Sonuç, bu cihaz karavanda kullanılır mı? Nemi vermeden soğutma yapabiliyorsa oldukça iyi. Tabii ki nem vermesi faydalı ama, e, nemi de biraz fazla yükseltti. Sağlıklı bulmadım. Nem biraz yükseldi yine. yüzde altmış beşe çıktı. Şu anda bu ilk kullanımımdı. Ka-, e, karavanı kullandığım süre içerisinde bu cihazla ilgili deneyimlerimi sizlere aktaracağım. Beni izlemeye devam edin. Her şey gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.